Karşınızda Ömer. Türkiye'nin en ünlü mankenlerinden biri. Yakışıklılığıyla milyonların kalbini fetheden bu adam, sadece bir model değil. Aynı zamanda aşk kitaplarının yazarı. Her kitabı satış rekorları kırıyor. Ömer, imza günlerinde hayranlarıyla buluşuyor. Ama bir gün, hayatını tamamen değiştirecek biriyle karşılaşıyor. İmza gününde, kalabalığın arasından bir kadın geliyor. Sema. Ona yabancı değil. Sanki yıllar önce kaybettiği çocukluk aşkı. Ama Sema, kitabı aldıktan sonra aniden kayboluyor. Ömer ona yetişemiyor, o anı asla unutmuyor. Yıllarca onu arıyor. Ama izini bulamıyor. Ömer lüks villasında yalnız başına yazıyor, duvarda kitap afişleri, kalabalık lansmanlarda mutsuz yüzü. Yıllar geçiyor. Ömer kitaplar yazıyor, hayranlarıyla buluşuyor, ama içindeki boşluk hep aynı. Ta ki, son kitabında ona dair ipuçları bırakana kadar. Kitabında yazdığı satırlar, aslında bir yardım çığlığıydı. Gözlerinde gökyüzü vardı. Sonunda, Bir Gölgenin Ardından isimli kitabı yazar. Kitapta Sema ile ilgili ipuçları yer alır, bu satırlar, bir kadının kalbine dokundu. Bir gün Ömer'e bir mesaj geldi. Kitabını ona ulaştırdık. O seni hatırladı. Meğer Sema yıllardır ağır bir hastalıkla mücadele ediyordu. Kitabı eline alır almaz, satırların kendisine yazıldığını anladı. Hastane odasında, Sema kitap okuyor, gözlerinden yaş süzülüyor. Ve kader, onları yeniden bir araya getirdi. Ama bu buluşma kolay olmayacaktı. Doktorlar, Sema'nın kurtulması için çok pahalı bir tedavi gerektiğini söyledi. Ömer hiç düşünmeden her şeyini feda etti. Sahip olduğu bütün zenginliği. Aşkı için gözünü kırpmadan harcadı. Aylar süren tedavi sonunda, Sema hayata tutundu. Artık Ömer lüks arabalara, büyük villalara sahip değil. Ama hayatının en değerli hazinesi yanında. Aşkı. Gerçek mutluluk, sevdiğin insanla var olmaktır. Peki, sizce gerçek aşk için her şey feda edilir mi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla hikaye için abone olmayı unutmayın.